Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kolonya, krem, deodorant, parfüm gibi alkol içeren ürünlerin kullanılması abdest bozar mı? Namaza zararı var mıdır? Diye bir soru sormuş kardeşimiz. Ee, alkol içeren ürünlerin kullanılması abdesti bozmaz. Çünkü abdesti bozan hususlardan değildir. Abdesti bozan hususlardan değildir. Abdesti bozan hususlar bellidir. Bu da kişinin e, abdesti bozan hususlarda ifade edildiği gibi, af buyurun, önden veya arkadan bir şey çıkması, e, bu da abdesti bozan hususlardan olan şeylerin çıkması abdesti bozar. Ancak alkol içeren parfüm, deodorant, kolonya gibi şeyler namaza zarar verir mi veya bununla namaz kılınır mı? Bunların sirayet ettiği tende, bedende veyahut elbiseyle namaz kılınır mı gibi e, bunun etrafında alimler konuşmuştur. Mesela cumhura göre, yani mezheplere göre e, alkol içeren, yani alkolün kendisinin de e, alkolün sirayet ettiği elbiseyle namaz kılınmayacağı veya tene e, değen kolonya, parfüm, deodorant gibi şeylerle namaz kılınmayacağı hususudur. Ancak bu konuda buna muhalefet eden alimler var. Mesela İmam Elbani ve buna, bu çizgide olan alimler alkolün necis olmadığını söylerler. Gerçekten de Allah Subhanahu ve Teala sarhoşluk veren şeyleri yasaklamıştır. Ancak bunun içilmesini, ticaretinin yapılmasını, efendime söyleyeyim üretilmesini, taşınmasını yasaklamıştır. Niçin? Çünkü toplumu ifsad eden, aklı gideren bir husus olduğudur, olmasındandır. Ancak alkol e, madden necis bir şey değildir. Madden necis değildir. Manen necistir. Yani manen haramdır. Bazı şeyler madden necistir. Mesela af buyurun idrar gibi. İdrarın kendisi madden de necistir. Manen de necistir. Ee, veyahut diğer şeyler. Ancak alkol öyle değildir. Çünkü mesela ee, bazı alkol çeşitleri var. Etil alkol dedikleri veya tıpta kullanılan saf alkol ve benzer şeyler. Bunların dokunulması, bunların taşınması, bunların bedene değmesi, bunda herhangi bir sakınca söz konusu değildir.
Tıpkı şunun gibi mesela ipek giymek erkeğe haramdır. Altın takmak erkeğe haramdır. Ancak bunları taşıması, bunları ta- ticaretini yapması, madden bunlar haram olmadığı için alkol de bu kategori içerisine girmektedir. Dolayısıyla e, içinde alkol olan kolonya, deodorant, parfüm gibi şeyler abdesti bozmazlar ve bunlar namaza da engel değildir. Çünkü madden necis olan bir şeyden yapılmamaktadır. Tıpkı her ne kadar içilen içki, içilen içki Rabbimiz Subhanahu ve Teala bunu bize haram kılmışsa da bu içki, yani alkol, şarap dediğimiz şeyler, bunların yapım maddesine baktığınız zaman arpadan, üzümden, incirden ve benzer maddelerden, benzer yiyeceklerden yapılmaktadır. Dolayısıyla bunlar da madden necis değildirler. Evet, toplumu ifsada uğrattığı için taşınması, getirilip götürülmesi, yani içilen e, alkol türünden olan şeylerin Rabbimiz Subhanahu ve Teala yasaklandığı için ey biz bundan uzak kalırız, biz buna el sürmeyiz. Ancak parfüm ve benzeri şeyler ise e, böyle bir amaç gütmedikleri için e, bunların kullanılmasında herhangi bir sakınca söz konusu değildir. Sakınca nerededir? Kadınlar için bu kokularla dışarıya çıkmak haramdır. Kadınlar için bu tip e, kokuları sürerek dışarıya çıkması haramdır. Erkek de kendine yakışan bir kokuyu sürmesinde bir sakınca yoktur. Yani bu manada kişi şer'i ölçüleri dikkate alarak bu kokuları sürünmesinde herhangi bir sakınca yoktur. Ne abdeste ne de namaza herhangi bir zararları söz konusu değil. Çünkü bunlar madden necis olan, haram olan şeyler değildir. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed.